Selamünaleyküm yıldız çocuklar. Nasılsınız? Sizinle E harfini boyamıştık. Hatırladınız değil mi? Küçük kabak çekirdekleriyle de bir E harfi oluşturmuştuk. Kabak çekirdeklerini yediniz mi? Afiyet olsun. Boyalı olanları yemediniz değil mi? Şimdi de sizlerle yeni bir harf daha öğreneceğiz. Ve Elif'le hem boyayalım hem öğrenelim, tamam mı? Siz de aşağıda açıklama bölümünden e, boyama sayfalarını indirip bu resimleri birlikte boyayabiliriz hatta. Hadi başlayalım. Önce Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Elif'i görüyor musunuz? Ve burada küçük bir de bebek var. Ben bir yandan da boyuyorum. Evet, Elif'in Beyza isminde bir kardeşi varmış. Evet, bu tatlı kız. Kızın adı Beyza'ymış ve Elif'in kardeşiymiş. Altında da kocaman bir tekeri olan beşikte yatarmış. Elif annesinin Beyza'yı uyutmasına yardım edermiş. Aferin Elif'e. B harfine benzettiği beşiği de sallarken hep bu şarkıyı söylermiş.
B, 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 B'dir benim adım. Beşiğe çok benzerim. Sizi de çok severim. Hey! B, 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 B'dir benim adım. Beşiğe çok benzerim. Sizi de çok severim. Hey!
Elif'ciğim çok güzel söyledin. Ama biraz böyle sesli olmadı mı, yani hareketli? Ninni ya, kardeşin hani uyuyacak ya. Aa, uyudu mu? O zaman ben susayım. Tamam tamam. Hadi gel seninle ve yıldız çocuklarla yeni harfimize geçelim. Hmm, neye benziyor harfimiz? Siz neye benzettiniz çocuklar? Ee, benzettiğiniz şekilleri yorumlar kısmına yazalım, olur mu? Çok merak ediyorum, biliyor musunuz? Hmm, Elif kardeşi Beyza'nın beşiğine benzetmiş. Gerçekten de çok benziyor. Mora boyadığımız beşik tıpkı beşiğin B'sine benziyor. Harika. Peki sizin beşiğiniz ne renkti? Hatırlıyor musunuz? İsterseniz siz de kendi beşiğinizin rengine B harfini boyayabilirsiniz sevgili çocuklar.
Evet, biz de beşiğimizi boyuyoruz. Siz de boyuyor musunuz? Tam beşiğimizin altında da B harfinin şarkısını yazdım. Siz de beşiğinizi boyarken, boyama sayfalarını boyarken bu şarkıyı siz de söyleyebilirsiniz. Hem de istediğiniz gibi kendi bestelerinizle. Tamam mı? Evet, tahmin ettiğiniz gibi bu harflerde B harfi kelimenin başında, ortasında, sonunda bazen uzayıp bazen kısalabiliyorlar ama hala altında bir tekerleği var. Şimdi ben bir gezintiye çıkıyorum. Ama hava soğuk, üşüyorsanız montlarınızı giyebilirsiniz siz de. Hadi bakalım, gidelim mi? Evet, ben şimdi etkinliği dışarıda yapmak istedim. Bir elma ağacı gördüm, yaprakları dökülmüş bir ağaç gördüm ve parka geldim. Sizin için de yapraklar topladım çocuklar. Bir elma ve bir sürü yaprak topladım. Ve B harfini çizmeye başladım. Parkın çakıllı, taşlı, kumlu kısmına. Evet, B harfini görüyor musunuz? Kocaman çizdim ama sol taraf biraz görünmüyor. Şimdi size daha belirgin yapacağım. Sağ tarafımdaki yaprakları görüyor musunuz? Rengarenk. Sanki Allah-u Teala e, böyle yapraklardan rengarenk sergisini açmış gibi ağaçların. O kadar güzel görünüyorlar ki. Ve ben de B harfini onlarla süsledim. Görüyor musunuz ne kadar tatlılar? Her renk var sanki. Kırmızı, turuncu, sarı, sıcak renkler var değil mi? <laughs> Aynen öyle. Çok güzel görünüyor ve e, B harfinin üst tarafını yaptım. Yani B harfi neydi? Beyza'nın beşiğiydi. Beşiğimizin tekerleği. Evet, elmayı koyduk oraya. Ve B harfini oluşturduk. Şimdi sıra sizde. Hoşçakalın yıldız çocuklar. Görüşmek üzere.